Hocam Teferrüc dergisine gelecek olursak, Teferrüc dergisi nasıl başladı? Serüvenini sizden alabilir miyiz?
Tabii, e, şimdi biliyorsunuz bir Aydos dergimiz var.
Evet.
Sultanbeyli'de çıkan e, sanırım on iki on üç yıl falan oldu.
Hı hı. Evet.
E, biz de bir gün oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Kültür müdürümüz vardı o zaman, Mehmet Mazak Beyefendi. E, dedi ki hocam bir dergi daha düşünüyorum dedi. Çıkartır mısın? Ben çıkartmam dedim yani. Yapamam ben bunu. Sonra birkaç hafta geçti, tekrar karşılaştık. Dedim ki hala geçerli mi teklifiniz? Evet dedi. O zaman dedim çıkartmak istiyorum.
Sizi kararınızdan döndüren neydi?
Ee,
Tabii özel değilse tabii ki.
tabii ki e, yapabileceğime inandım. O süre zarfında düşündüm. E, acaba nasıl olur? Nasıl mücadele ederim? Bu işin üstesinden gelebilir miyim?
Hı hı.
E, tabii e, parantez açalım e, ve diyelim ki tabii Sıddık Ertaş etkisi de var.
Ha.
O dedi ki evet <laughs> ben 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 yanınızdayım dedi, çekinmeyin.
Üstad.
Ondan sonra başladık. İsmini Teferrüc, e, bir te, tepe, bir tepe ismi Aydos Kalesi şey, e, tepesinin tam karşısında.
Ferahlamak mıydı? Hı hı. Hı hı hı.
E, iki ayrı cenah, iki ayrı edebi cereyan, iki dost <laughs> belki de değil, iki dergi olarak düşündük.
Ha. Evet.
E, ferahlamak, gam dağıtmak, e, aslında günümüzde hani basite indirgersek piknik yapmak, pikniğe gitmek gibi ama tabii bu biraz daha indirgenmiş hali.
Hı hı. Hı.
E, gam dağıtmak amacıyla, ferahlamak amacıyla bir yerlere gitmek, uzaklaşmak anlamında kullanıldı.
Hı hı. İsmini kim koydu?
E, ismini Mehmet Bey'le konuştuğumuz zaman dedik ki bir Aydos var, bir de ona karşı e, Teferrüc var. Ne yapalım derken tabii ki dedik Teferrüc olsun.
Hmm.
E, ve çok da şey olmuş, e, isabet olmuş.
Evet. Ne güzel.
Sultanbeyli'nin iki ayrı tepesi şu an edebi cereyan e, merkezi olarak karşımıza çıktı.
Evet, ne güzel.
Şu ana kadar yirmi bir sayı çıkarttık.
Hı hı.
E, yirmi bir sayı içerisinde çok kıymetli abilerimizin eserleri yayınlandı. üç ayda bir çıkartıyoruz biz dergiyi.
Hmm.
E, tabii aslında hani sayfalar, e, sayfa doldurmaktan ziyade dergide şunu yakalamaya çalışıyoruz. Olabildiğince genç arkadaşlar.
Evet.
Genç, genç şairler değil bakın.
Genç arkadaşlar.
Dikkat, genç arkadaşlar.
Eyvallah.
Ee, onlara önem veriyoruz. Tanımak veya tanımamak değil. Buradan seslenmek istiyorum bütün genç arkadaşlarıma. Bize şiirlerini gönderebilirler. Biz menfi veya müsbet bir şekilde dönüş yapıyoruz. Bu düsturumuz. Ee, eğer bizim formatımıza uygunsa ve gerçekten şiir ve hikaye olduğuna inanıyorsak dönüş yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yayınlanacağı zamanı söylüyoruz. E, hatta e, yayınlandıktan sonra kendilerine birer ikişer tane dergimizden hediye ediyoruz.
Evet. Eyvallah. Ne, ne güzel, ne güzel hocam.
Yani Sultanbeyli'de böyle iki derginin, yani Teferrüç ve Aydos dergisinin çıkması gerçekten önemli. Şöyle, zaten İstanbul'un göbeğinde, e, birçok dergi var, birçok tanınmış dergi var. Zaten oralara gidenler hani bir şekilde bir şeyler öğreniyorlar, yayınlatıyorlar ya da yayınlatmıyorlar. Ama Sultanbeyli'de, e, ta İstanbul'un bir köşesinde böyle iki derginin çıkması, böyle kültür ortamlarının olması gerçekten takdire şayan bir durum.
Ya biz e, bu noktada belediyemize de teşekkür etmek gerekiyor.
Evet.
Yani her türlü imkanı bize sağlayan e, özellikle Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin e, her zaman bizim yanımızda oldu bu noktada.
Hı hı. Evet.
Yardımlarını çok fazla gördük. E, evet, ben iki bin iki yılında Sultanbeyli'ye geldim edebiyat öğretmeni olarak.
Hı hı.
O gün ile bugün arasında dağlar kadar bir fark olduğunu görüyorum.
Evet.
E, kütüphaneler, e, konferans salonları, yapılan entelektüel çalışmalar, e, bu dönemde yetişen gençler için at- açılmış her türlü atölyeler ki bizi ilgilendiren hikaye ve şiir atölyeleri, e, Sultanbeyli gençleri de buna rağbet gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Evet hocam.
E, dolayısıyla e, evet merkezde değiliz ama ben bir taşra olarak da görmüyorum. E, Sultanbeyli'de çok fazla genç yetişiyor.
Evet.
Sanat ve şiir adına eminim ki bir beş on yıl sonra bunu bütün Türkiye görecek yani.
Evet. Yani taşra olarak görmekte bir beis var mı hocam? Yani, e, illa İstanbul'un göbeğinde mi çıkar kaliteli dergiler?
Tabii ki değil. Tabii ki değil. Yani e, taşra olmak da bir mutluluk aslında. Ama e, ulaşma noktasında, yani daha çok kişiye ulaşma noktasında merkezi yerlerin daha önemli olduğu söylenebilir.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Yani Anadolu'da o kadar güzel dergiler var ki mesela Kahramanmaraş'ta Yitik Söz dergisi çıkıyor.
Çok güzel dergiler var. Yitik Söz çok iyidir.
Konya'da, e, Mahalle Mektebi çıkıyor.
Mahalle Mektebi, evet, Ulvi kardeşimize buradan evet, selamlar iletelim.
Evet. Evet.
Ee, gerçekten Anadolu'nun birçok yerinde üst seviye dergiler çıkartılıyor, çıkartıyor ve bunlar e, çok iyi edebiyatçıların yazdığı dergiler.
Hı hı, hı hı. Evet.